سورة الإخلاص مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سورة الفلق مدنية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سورة الناس مدنية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة الناس الله أكبر سورة الفاتحة مكية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير ما عليهم ولا الضالين الله اكبر سوره البقره مدنيه بسم الله الرحمن الرحيم إلا لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. kıymetli öğrencilerim, Muhammed Ali Kulaksız kardeşiniz, arkadaşınız bugün itibariyle hafızlığını ikmal eyledi. Evet, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve ehli hazirun ecma'in. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Güneşin üzerimize doğduğu en güzel gün olan Cuma gününden herkese selam olsun. Yine biz bir aradayız. Kursumuzun 47. hafızı olan Muhammed Ali Kulaksız evladımızın, kardeşinizin pasta törenini yapacağız. İnşallah Muhammed evladımız bugün hafızlığını ikmal eyledi. Bir ömür de Kur'an muhafızı olarak, ömrünü de tamamlamayı Allah ona da cümle hafızlarımıza da nasip eylesin. Hayır. Bu hafızlık serüveni şu anda göründüğü gibi böyle şen şakrak olan bir dönem değil. Meşakkatli yollardan geçiliyor, sıkıntılı günlerden geçiliyor, zahmetler çekiliyor, uykusuz kalınıyor. Değil mi Muhammed? Evet. Ama sonunda böyle günü yaşıyoruz. Allah yaşatıyor bize böyle günü bu hafızlık yolunda Muhammed evladımıza rehberlik yapan Mehmet hocamızdan Allah razı olsun. Kursumuzun yöneticisinden, öğreticilerinden, çalışanlarından, maddi manevi katkı sağlayanlardan Hak Teala razı olsun. E, kursumuzu, kursumuza hizmet edenleri Allah Teala her türlü kötü ve kötülüklerden muhafaza eylesin. Kem gözden, şer gözden, insin ve cinnin şerrinden muhafaza eylesin bütün şu anda pasta törenine iştirak eden ve içten içe inşallah benim de bir gün bu pastam kesilecek, ben de şu bisikleti alıp süreceğim diyen bütün hafızlık yolunda olan evlatlarımıza Allah bu anı yaşamayı nasip eylesin. Amin. Hocalarımıza bu anı yaşatmayı nasip eylesin. Amin. Anne babalarına da bu anı inşallah bütün konu komşuya herkese benim evladım hafız oldu diyerek evlatlarıyla gurur duyduğu o günleri görmeyi nasip eylesin diyorum. Hayır. Ve Muhammed var mı söyleyeceğim Muhammed'in pastasında iki tane resim çıktı. <laughs> yani çift dikişli hafız oldu Muhammed. Nasıl oldu böyle? Ha? Torpil geçtiler herhalde. Sana torpil yaptılar ha? Ha? Evet Allah hayırlı eylesin Muhammed'i. Rabbim hayırlı eylesin. Muhammed. <laughs> <Rabbim> hocam. <hayır eylesin. gülüyor> Hı? hocam. Hocam. Mustafa hocana da sarıl. Maşallah. Ali şöyle buyuruyor. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. eder. Aleyküm.